Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim YouTube için. Ben Berat ve içeriklerim daha çok mobil oyunlar üstüne olacak arkadaşlar. Bugün mobil oyunlar üzerinden de Clash Royale oynayacağız. Ve size Clash Royale üzerinden 2.6 destesi nasıl oynanır ve stratejileri nelerdir arkadaşlar, bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle ben Berat ve öğrenciyim. Bunları bilmeniz yeterli. Kanalıma abone olup yorum atıp aynı zamanda beğenirseniz videomu bana destek olursanız yani kısaca çok mutlu olurum. Arkadaşlar her gün video gelecek ve her gün aynı zamanda shorts videosu gelecek. Videolarımız genel olarak Clash Royale üzerine içerikleri olacak. Arkadaşlar öncelikle 2.6 destesi nedir? 2.6 arkadaşlar domuz bincisi, silahşör, buz golemi, buz ruhu, top, iskeletler, alev topu, çarpma üzerine kurulu bir destedir arkadaşlar. Çarpma dediğim daha doğrusu tomruk arkadaşlar ama daha 3000 kupada tomruk olmadığı için çarpma kullanıyorum arkadaşlar. Bu desteğe daha çok antisi olmayan arkadaşlar prens var. Prensi durdurmak birazcık zor oluyor bu kupalarda. Onun dışında gayet rahat maçları kazanabileceğiniz bir deste. Gördüğünüz gibi ben de bilerek 300 kupa düştüm göstermek için. Hazırsanız maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yeneceğimiz rakibimiz çıktı. İlk saplayacağımız rakibimiz. Adı PRL Mel Crealitis. Evet. Fıçı oynuyor. Biz fıçılarını onların basitçe yok ediyoruz. İskeletleri en arkadan saldım arkadaşlar. Bakalım ne oynuyor onu bir görelim. Sağdan da domuz bincisini saldım. Arkadaşlar bu arada bu desteğin amaçlarından biri hücumda domuz bincisi ve dev buz golemi kullanmak. Defans hattındaysa top, silahşör gibi kartları kullanmak. Çok geldiklerini düşünüyorsunuz arkadaşlar burada ama benim için çok basit savunulacak bir şey bu. Gördüğünüz gibi alev topum döndü. Alev topum döndüğü için rakibi savunmak çok basit olacak yani arkadaşlar. Çok hasar yemeyeceğiz. Evet. Şimdik. Çarpmamı attım arkadaşlar. Oradan da çok hasar yemedik. Güzel. Rakip aslında cadı destesiyle oynuyor biraz daha. Anladık arkadaşlar ne desteğiyle oynadığını. Arkadaşlar bu arada yorumlara hangi oyunları oynamamı istediğinizi ve hangi desteğiyle oynamamı istediğinizi yazarsanız oynarım ve şimdiden çok teşekkür ederim. Sağa domuz bincisi attık arkadaşlar. Onu savunacağını pek zannetmiyorum. Top attık. Domuz bincisi oradan bayağı bir vuracak. Silahşör. Buz ruhu. Alev topumuz var arkadaşlar. Şurayı da savunalım arkadaşlar. Zaten öbür tarafı savunduk. Evet. Sıkıntıya düştük şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İyi vurdu rakip ama bu maçı kazanacağız yani her türlü. Şimdi gösterdiğim oyun stratejisiyle Bayağı bir fıçı atıyor. Bu bizi çok zora düşürecek. Baksanıza arkadaşlar. 853 canı kaldı sağ kulenin. Domuz bincisini saldım. Arkasına silahşörü saldım. Bakalım bir de buz ruhu atalım. Atağımızı yapalım arkadaşlar. Rakip ne tepki verecek? Topu varmış. Ama bu saatten sonra senin topun da bana karşı işlevsiz kalacak koçum.
Ağlama hadi oyna.
Artık maç. İskeletlere yönelsen. Alev topu. Silahşör. Vurdurma, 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 daha fazla vurdurma. Çarpma atalım, ne olur ne olmaz. İskeletler. Toplar vuracak zaten. Alma şansları yok kuleyi. Soldan domuz bincisi atalım, aklı karışsın. Buz ruhunu soldan yine saldım. Arkadaşlar yani kısaca anlatmak istediğim, öncelikle 2.6 destesi oynayacaksanız eğer 2000, 3000, 4000 kupalar aralığında oynanır. Daha fazla 5000 kupalar, işte 6000, 7000 kesinlikle düşünmeyin arkadaşlar. Oynayamazsınız çünkü rakiplerde çok iyi meta desteler olur ve iyi kartlar olur. Bu yüzden sizi yenerler. Arkadaşlar bu tarz desteleri oynamamı istiyorsanız dediğim gibi tekrardan yorumlara yazın. Ve 2.6 destesi nedir? Tekrardan küçük bir özet geçeyim. Domuz bincisi ve buz golemi ile hücum yapılır. Top, iskeletler ve aynı zamanda da buz ruhuyla defans yapılır, savunma yapılır. Aynı zamanda alev topuyla da toplu gelen hücumları kesersiniz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.